Herkese merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda gördüğünüz gibi Alanya'nın meşhur D J'lerinden Beşir Can Keskin ve Melih Yavuz. Sana sinirliyiz, aşırı sinirliyiz.
Evet.
Nasılsınız öncelikle?
İyiyiz.
Bomba gibi. Sen ne yaptın bu?
Ne yapalım, uğraşıyoruz gördüğünüz gibi.
Her şey yolunda.
Peşinde kovalıyoruz yani.
On numarası.
Süper.
Süper.
Süper misin?
Süper.
Gözlüğü çıkarsan daha iyi bence. Çıkar çıkar.
Işık gözümü alıyor.
Onun genel hali, onun genel hali öyle. O arkadaş
Zaten
Ha.
hep gözlüklü. Sabah uyanıyor direkt güneş gözlüğünü takıyor geceye kadar.
<laughs> sana zaten çok fena oynayacağım bu arada. Efsane oynayacağım.
Ben gözlüğü takma sebebim Beşir'in işi biraz fazla parlıyor da gözümü alıyor.
Aynen, aynen. Bak,
Tabii tabii.
<laughs>
Şimdi öncelikle kendinizden bahseder misiniz? Nerelisin, kaç yaşındasın, nereden buraya geldin?
İsmim benim Beşir Can Keskin. Kuşadası'ndan geldim Alanya'ya. iki bin on sekiz yılında üniversite bahanesiyle. Sonra kaldım burada. Yani gerçekten Alanya'nın özellikle o kale manzarası beni çok çekti. Yaklaşık iki bin on sekizden beri yedi yıldır parçalı bulutlu bir şekilde buradayım diyebilirim yani.
Güzel. Seni tanıyalım.
Benim adım Melih Yavuz.
Evet.
Adıyamanlıyım. Mutluluğu bırak Adıyaman nereden buldun?
Nasıl Adıyamanlı ya?
Abi Alanya'da nereden buldun?
Bu yerden buldun ama. <laughs>
<laughs> Bu nasıl Adıyamanlı ya?
iki bin dokuzda Alanya'ya yerleştik ailevi sebeplerden dolayı. Hayatım çok farklı geçti. Biraz actionlıydı. Biraz maymun iştahlıyım ben. Her dalda işim oldu. Ama hep D J olmak istemişimdir. D J'lik kariyerim Beşir Can Keskin'le başladı. Zaten bizim bir tanışma...
Yalıyor sanki şu an.
Hayır.
Bak sen hayır. Bizim...
Bizim tanışma hikayemizi biliyorsan şok olursun.
Onu soracağım bu arada.
Vallahi diyorum sana.
Evet tamam.
Onu da soracağım.
Soru geldi mi gireriz o.
Tamam o, o çok şaşırtıcı bir yer.
Aynen, o zaman şey
Az sonra bekleyin arkadaşlar.
Reklamlardan sonra.
Parmak.
Hadi bir sigara molası verelim. <laughs>
İlk olarak size sormak istediğim bu yeteneğinizi nerede keşfettiniz? Ne zaman başladı bu?
Ben iki bin on altı yılında animasyon bölümünden mezun oldum ben. Bizde staj olayı vardı. Ben otellerde çalışıyordum o zaman animatör olarak. Sonra o sene otelde D J'likle ilgili bir heves oluşmaya başladı içimde. Çünkü partiler oluyordu falan. Biz öyle amelilik yaparken sağda solda gezdirirken çocuk bir çıkıyordu. Çatara patara bir şeyler yapıyordu.
Milleti eğlendiriyor.
Bütün ilgi onda. Her şey onun etrafında dönüyor.
Evet.
İşte otelin içerisindeki popülasyonunu çok beğendim. Yani D J'lik sadece bir meslek değil, aynı zamanda bir yaşam tarzıdır. Ben orada ilk olarak oradan gördüm. Ondan sonra bu hayalimin peşine bırakmadım ve e, hala da hayallerimin uğrunda çalışmaya devam ediyorum. Daha çok bir şey başarmış değiliz. Daha yolun başındayız. İşte tabii yani bütün bu çalışmamızın sebebi daha güzel yarınlar için.
Her zaman bir adım daha ilerlemek gerekiyor zaten.
Öyle diyebilirim.
İnşallah güzel bir şekilde ilerleyelim.
Hepimiz için, hepimiz için.
Melih,
Soru neydi ya, ben soruyu unuttum. <laughs>
bu yeteneğinizi nerede keşfettiniz?
Ha.
Ebo Show'u izledikten sonra.
Ne zaman?
<laughs> İbrahim Tatlıses'in programını izliyordum evde.
<laughs> Ben D J olacağım.
<laughs> Adıyaman'da.
Ben yeteneğim olduğunu düşünmüyordum ilk başta. Ama her zaman D J'liğe böyle böyle nasıl desem, ilkokuldan beri yani sekizinci sınıftan beri D J'liğe böyle bir şeyim var. Hevesim vardı. Çok D J olmak istiyordum. Her dakika ben D J olacağım, ben D J olacağım. Yani bunu benim eski hayatımdaki çevrem, benim hep hayalimin D J olma, D J hep derdim ben hayalim D J olmak. Buydu yani. D J'de olacağım, D J'de olacağım. Sonra bir yola girdik işte. Bayağı bir çabaladık ettik falan filan derken ilk başta sonra bir vazgeçtim, olmayacaktım. Sonra yanımızdaki bir Can Keskin arkadaşımız bayağı bir yıl benim peşimde koştu. D J oldu.
Bayağı koştu mu?
Bayağı koştu. Gel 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 gel.
Ben dedim gelmiyorum. O dedi gelecektim. Biz mecbur kaldım gittik.
Sonra gittim. dört yılda aktif D J'lik yapıyorum. İşin temelini öğreten kişi Beşir'di.
Hadi biraz
Şimdi Gökhan abimiz de var.
Evet.
Beşir ondan gördü, ben ondan gördüm. Böyle bir döngü içinde her zaman gittik.
evet, bizim başımız Gökhan Sakaltaş mesela. Bizim öyle kademe kademe gidiyoruz.
Diğer soruma geçiyorum. Birbirinizi nerede tanıdınız?
Daha iki bin on sekize giriş yani o zamanlar. Ben staja başladığım zamanlar kendime bir tane setup aldım.
Evet.
O zaman altı yüz T L çalışıyordum. Setup'ta o zaman iki bin dört yüze mi ne almıştım? Bilgisayar, hoparlörü falan hepsi bana iki üç bine falan patladı. Ben altı ay altı yüz liraya hiç bir lira harcamadan altı yüz liraya biriktirdim. Setup aldım bir tane. Ben dedim ki öğreneceğim. Bana hiç kimse de yeri öğretmiyor. Salak salak böyle daha setup açmayı bilmiyorum. Ne yapacağım, ne edeceğim bilmiyorum. Böyle nasıl edeceğim. YouTube'dan açıyorum falan izlemeye çalışıyorum. Yapamıyorum. Kurs aldım bir yerden. Sonra beni biraz yemeye çalıştılar. Sonra ben dedim ki kendim çalacağım. Kendi partim yapacağım dedim. Kendi partimde kendim çalacağım dedim.
Ee,
iki bin on dokuz zamanı mekan adını vermeyeyim. Mekan üst katında böyle tuttuk orayı. Bilet otuz T L. D J de benim. Ama gram bilmiyorum. Ama maksat öğreneceğim. Ben olacağım. Çalacağım yani. Yaptık. yüz kişi, yüz tane, yüz tane bilet sattık bugün.
tecrübe.
yüz kişi var içeride. Yani çok bir meblağ değil ama o zaman daha on yedi on sekiz yaşındayız bizim için iyi. O sıra ben de biletle geziyorum. Bilet satıyorum yolda. Sonra Can'a gördüm yolda. Dedim ki ben dedim buradan sonra sende.
Ben oturuyordum. Baktım birisi geldi, dedi ki benim dedi partim var. Bileti uzattı. Aa dedim ne kadar güzel falan, D J kim? D J dedi benim. Aa dedim ben de D J. Tamam kaldı böyle, tamam bana böyle baktı böyle, tamam mı? Ondan sonra bana dedi ki o zaman dedi hadi gel dedi benim dedim partime. Ben de zaten yapacak bir şey yok. Sürekli çalışmıyoruz ya. Tamam dedim geleyim yani. Ondan sonra gittim bunun partisine. Abi içeriye bir girdim.
Şeyler çalmaya çalış.
Bizde D J'likte bir hastalıktır. Bir yerden bir yere giderken cebinde her zaman U S B'nin olması lazım. Yani o senin silahın. Bir gittim. <laughs> Ses sistemcisini çağırmışlar. Adamlar ses sistemini kuramıyorlar.
<laughs> Duramadılar.
<laughs> Gittim sistemi ben kurdum, tamam mı? Setup'ı kurdum. Sonra beni dedim çal. Beni geç dedi sen çal. <laughs>
Sikeceğim yapacağınızı şeyi ya, amına sokarım ya.
Allah Allah.
Vallahi diyor lan.
Vallahi kanka dedim ben niye çalayım? Geç dedim çal. Yok dedi sen çal falan filan. Geçtim iki saatte partisinde çaldım. Finalde dedim ki ulan dedim o kadar iş yaptık. Bari dedim karnımızı doyuralım. <laughs> Bir tane dedim.
Gittim tavuk dürüm ısmarladım.
Yani tavuk dürümü o gün hem sistem kurduk hem çaldık yani.
Arkadaşlar bir tavuk dürüme neler yaptırdım işte.
Adamın bir,
<laughs> Oğlum orada tanıştık işte.
Evet.
Social'a geldim, dedi ki gel gel artık yeter, bir yıldır peşine koşturdum. Ben dedim tamam geliyorum.
E peşinde koşmamın sebebi ne biliyor musunuz? Bak şimdi ben burada
bir ışık gördüm.
Hayır kötü bir manada demiyorum.
ışık, ışık harici hay hay koştum.
Çok beni çok istiyordu.
Çok istedim yani senin gelmeni.
Nerede evet.
Çünkü bak yıllarca seninle ilk tanıştığımızdan beri ben seni şu anda söylüyorum. Her yerde de söylüyorum. Sen temiz kalpli bir adamsın.
Evet kardeş.
Anladım. Hani ben senin insanlar içerisinde bulunduğun zaman da senden bir kötülük görmeyeceğim. Yani hani madem bir işimiz var, madem bir şey yapacağız, madem birinin gelişmesi gerekiyor. Anladım. O sen olmalıydın yani o sıra.
üç ay ben öğrenmek için işte ve temelde. Çünkü ilk gün gittiğimde Gökhan abi vardı, Gökhan Sakaltaş. Adam bir çaldı. Sana bir şey diyeyim mi? Ben ağzım böyle açık izledim. Dedim oha. Dedim ne yapıyor bu adam? Şok oldum.
Ben o zaman ben Social'ın yan tarafındaki bir mekanda bir partide çaldım.
Ben dedim hiçbir şey bilmiyorum.
İyi kötü böyle hemen bir piyasa yazıcı bir giriş yaptık. Sonra Social'da oturduk. İş için görüştük. Belirli saat aralarında çalıyorum. Önümde benim iki tane seçenek var. Bir Gökhan Sakaltaş seçeneği. Bak iki tane head D J var. İkisini de tanımıyorum. Geçtim ikisini dinledim. İkisine baktım. Diğer D J'yi zaten hiç videolarım olmadı. Direkt Gökhan Sakaltaş abi dedim.
Sen dedim beni dedim al dedim ne yapıyorsan yap. Bana dedim bir şeyler yap yani. Yoksa hani yapamazdım. Çünkü adam o kadar üst seviye bir adamdı ki o zaman. Hala da öyle. O zaman ütopikti yani. Ekstra ütopikti. İşe yeni başlamışsın. Ya yeni başlamak da değil. İşte o adamı gördükten sonra bildiğin down oldum. Çalamadım yani. Diyemiyorsun ki işte Gökhan Sakaltaş çaldıktan sonra ben sahneye çıkarım. Böyle bir şey yok. Ben de direkt söyledim abi dedim.
Yani
Ben dedim bir şey bilmiyorum. Beni dedim al ne yapıyorsan yap. Ben dedim sen dedim her yola varım. O da sağ olsun emek verdi bize. Ve yarınlarımız için de hala çalışıyor. Bakalım yani güzel bir ekibiz. Melih, ben, Gökhan abi. Şimdi aramıza bir, birisi daha katıldı. Maalesef.
Ares'e abim olur kendisi.
Evet.
<laughs> Onu da aldılar aralarına.
Evet.
<laughs> Yazık oldu falan diyorum.
Yani bu kemik kadro gerçekten önemli ama.
Sağ olun. Gerçekten. İlk sahnenizi böyle hatırlıyor musunuz bu işe ilk başladığınızda?
Ya ben ilk sahnemi değil de benim çok sırlarım var. Yaptığım böyle hileler falan vardı sahnelerde. O zaman social'a çalışmıyordum abi.
Nasıl ilerler?
Söyleyeyim mi?
Söyle bakalım.
Ben çalmayı bilmiyorum ama ekstra da iki iş yapıyorum. Sabahları mutfakta çalışıyordum. Aşçıydım zaten.
Hatırlıyorum yani.
Eskiden de modern dans yapıyordum. Sonra ben D J'lik az çok biliyorum zaten. dört saat barlar sokağına çalacağım. yedi tane bara çalıyor. Bir ay öyle çaldım. D J Ahmet vardı o zaman. Beni soktu. Dedi böyle yaptı adam bana. Bir geçiş yap dedi. Yaptım. Tamam sen biliyorsun dedi. Adam gitti ama <laughs> tamam mı? Bak böyle yaptı. Gitti adam. Ben dedim dört saat nasıl çalacağım? <laughs> Müzik yetmez dört saat. Ne yapacağım ne yapacağım? Hemen iki tane gittim bilgisayara set indirdim. İkişer saat böyle patlamalı. Tamam mı?
Şok şok şok. D J Melih Yavuz set mi çalıyor?
Yani sonra, ama, ama bilmiyorum işi. Tek başımayım. yedi tane bar var. Ne yapacağım? Ya o günü kurtaracağız ya rezil olacağız. iki saat set çaldım. Son iki saatte ben vurdum. Çünkü o zaman hiçbir şey bilmiyorum.
Şu an set attım dedikten sonra o iki saati ben vurdum demesine bile inanmıyorum.
Social'da bir arada çalışmıyorum.
İki saat boyunca böyle bomboş durmak var ya, rezil bir olay. Bak ben hayatım boyunca bir setin başında durmadım ya da benim önümde bir set çalmadı. Bak bu hiçbir zaman olmadı. Ben Social'da gerekirse yedi saat müzik yaptım. Kulaklık olduğu zamanlar. Ama orada da asla set olmadı.
Evet.
Gerçekten olmadı yani.
Senin
Benim ilk sahnemdi. iki bin on sekiz yılında otelde Didim'de D J asistanlığı yapıyorum o zaman. Bir abim vardı. Ben o zaman fazla bir şey bilmiyordum. İlk sahnemde çok yardımcı oldu. Ben hatırlıyorum. O zaman benim önümde de set vardı lan.
Aa, saçma.
Bak ben hayatım boyunca bir setin başında durmadım ya da benim önümde bir set çalmadı.
Harbi mi?
Evet, ben çıktım bir şarkı çalmaya çalıştım. Heyecandan yapamadım. Set vardı. Set çalıyordu. Ben de orada on dakika çalıyormuş gibi yaptım iki bin on sekiz yılında. Bak.
O da çıktı.
Evet.
Peki ikiniz arasında hiç bu kişiyle yürümez dediğiniz bir an oldu mu?
Melih'le mi?
Evet.
O haftada iki, haftada iki defa. Hafta...
Oo, biz var ya harbi ne kavgalar ediyoruz.
<laughs> Evet.
Ne kavgalar hem de var ya.
Biz yani mesela örnek veriyorum. Biz gün içerisinde belki bunu beş kere yaşıyoruz. Ben içimden diyorum ki bunu diyorum artık hani yeter diyorum.
Çok çok.
Buradan çıktığım zaman diyorum söyleyeceğim olacağım. Gitti kaydı gitti.
Ben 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 bir ara ben, ben gidiyorum hadi görüşürüz. Eşyalarımı oldu gittim ama.
Evet. Eşyaları topladı gitti bu.
Allah Allah.
Yani
Bak aldı Instagram'dan WhatsApp arıyoruz
Hadi.
her yerden engelledim.
ulaşamıyoruz.
Öyle bir kavga ettik ki.
Evet.
Yani bizim konuşmayın lan ben hiçbirinizle konuşmak istemiyorum.
Ama ama aramızda ne şiddet var ne de işte örnek veriyorum birbirimize karşı şahsi hakaret var.
Ya birbirimize bağırıyoruz barışırken.
He.
Herkes döküyor her içindeki her şeyi.
Aynen öyle.
Sonra ortaya döküyor.
Sonra sarılıyoruz. Böyle olacak.
Ben de öyle ya.
Allah Allah'dan saklasın şimdi.
Ben, ben de İnşallah.
Bizim her anımız çok farklı anlarımız var ya.
Vallahi aklıma geliyor da.
Bize anlatsak var ya, var ya şok oluruz.
İyi oldu lan, böyle yüzleşme gibi bir şey oldu.
Ee,
Şu an düşünüyorum da.
İleride kendinizi nerede görüyorsunuz?
ben rapçi olacağım.
Ne olacağım?
Rapçi.
Rapçi mi?
Bu soruya gerçekten bu cevabımı verdim.
Evet.
Yani D J'sin ama rapçi olacak.
Memlekette, memlekette, Türkiye'de, dünyada yirmi milyon tane D J vardır. Bak yirmi milyon tane D J işte semtlerde falan ama kaç tane M C var?
Oğlum
Hadi bana M C saysana.
ben M C olmak istiyorum. M C'lik ne alaka amına koyayım?
Ama hayır. Hayır bir şey söyleyeyim. Dünyada kaç tane?
Bana göre dünyanın en saçma işi amına koyayım.
M C'lik mi?
Evet.
Ne demek saçma ya M C'lik?
Kanka çok saçma. Elinde mikrofon oradan oraya zıplıyor. Bana şaklabanlık gibi geliyor.
Sen insanları...
Oğlum ne şaklabanlığı. Bunu, bunu sen milletin eline mikrofonu yolda verdiğin zaman millet titriyor. Böyle böyle eli ayağı birbirine giriyor.
Kanka ben onu öğrendim. Gerekiyordu. Geçtim öğrendim yani. Bu benimki sadece kendime bir artıydı. Ben D J'liğe artı ekledim kendime yani.
Vallahi benim hedeflerim, benim hedeflerim ne biliyor musun? Ben kendi geleceğime baktığım zaman ben şu an mesela ekstra çekimler için uğraşıyorum, işte antrenmanlar yapıyorum. Mesela globaldeki insanları takip edip onların yaptıkları mixleri kendimce uyarlayıp daha farklı şekilde getiriyorum. Ve bunları neden yapıyorum? Çünkü sene iki bin yirmi sekiz, iki bin yirmi dokuz, iki bin otuz yıllarına geldiği zaman ben kendimi daha farklı yerlere taşımayı planlıyorum. D J'lik mesleğini bırakmak gibi bir düşünce yok kafamda. Belki ben ömrüm boyunca da D J olabilirim ama stabil bir şehir merkezi bir D J olmak kesinlikle hayalim değil. Yani ama yirmi sekiz yaşına kadar, yirmi dokuz yaşına kadar bunu başaramazsam D J'liği biraz daha bir background alabilir. Hobiye dönebilir yani bu.
Aradan öteyimden.
Cano, cano.
Kim daha oyuna? Hazır mısınız?
Evet.
Kim daha çok geç kalır?
Genellikle Beşir. Beşir.
Ben genel olarak her yere geç kalıyorum. Benim zaman problemim var.
Geç kalırım.
Ben bunu öğrendim artık.
Ben de çok geç kalırım.
Rahatlık değil bu. Yani planladığım gibi, planladığım gibi gitmiyor.
Ben ben de geç kalırım. Kalırım yani. Ama saatim on beş on dört. Ben de geç kalıyorum aslında ya.
Mesela bugün geç kaldı.
Bir de ben bugün erken geldim.
Yani geç geç kalan insan uzun yaşar.
Benim asıl kurulduğum tavır bu. Ben ben erken geldim bugün ya.
Evet tabii sen bugün ilk defa ben şaşırdım ya. Ben bugün D J olmaz sandım.
Oğlum ben de o yüzden sana, ben o yüzden seni aradım söyledim. Ben geldim burada oturuyorum diyorum sana. Sen hala gelmişsin bana.
Al.
Vallahi biz bir iş peşindeydik de para <laughs>
Bu da iş değil mi?
Onun dedeyle işleri vardı.
Ha, dede.
<laughs> Ah dede vah dede.
Aldın mı?
Yok yok. Hayalleri düştüm senin. <laughs>
Hayallerimle oynadın orospu çocuğu.
Kim kalabalığı daha çok coşturur?
O bizimkisi ekip işi.
İkimiz de ya.
Yani biz o konuda ben diyemem. Ben Melis'siz olmaz.
Biz bak direkt böyle ikimiz sahnedeyiz ya. Bak müdürümüz der ki aha şova başladılar.
Böyle.
Ayrımcılık, ayrımcılık yok ya. Antalya'dayım ben kanka.
Kanka.
<laughs> Tabii ki de Beşir.
Kim daha karizmatiktir?
Abi hayır.
<laughs>
Şu tipe bir baksana ya.
<laughs>
Bir bak. Bak şimdi bana bir bakın. Tamam ben şimdi çok böyle şu an giyinmedim.
Yani bir de sen kendine göster.
Çünkü bugün günlerden salı.
Sallaman sana.
Ama bir Melih Yavuz'a bir bakar mısınız? Şu güzelliğe.
Adam kalkmaya bile kaldı.
Kalkmama gerek yok.
Kalk dedim mi kalkacaksın?
Bak bak bak.
Evet işte bak şu güzelliğe bir bak ya. Bak, bak elini uzat. Elini uzat bir bak şu, şu güzelliğe bir bakar mısınız ya? Baştan sona güzellik abidesi maşallah. <laughs>
Elini şöyle yap kanka. Kaldır. Kim daha çok remix yapmıştır?
Beşir.
Ya ben, ben bir ara manyak olduydum oğlum. Bilgisayar başında sabah öğlen akşam müzik bakıyordum. Bak sabah öğlen akşam.
Evet.
Deli gibi.
Sen de yatıyordun değil mi o sırada?
Ben yatmayı seviyorum.
Abi bu neye alışkın biliyor musun? Ben çok Kanka bu ne? Ama aynısını ben de Gökhan abi öyle yapıyorum mesela. <laughs> Tamam, o yüzden mesela bunu anlayabiliyorum. Gökhan abi de deli gibi müzik bakıyor. Bakıyorum çalıyor adam şarkı. Çat fotoğraf, çat fotoğraf. Hadi ben şimdi buradan bir şey açıklayayım. Sene iki bin yirmi üç.
Hadi bakalım.
Gökhan Sakaltaş sezonu bırakacak.
yirmi iki lan.
Son şu işte Summer'ı açılıyor adam. Baba mekanı açıyor.
Evet.
Ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım. Bütün sezon tek çalacağım. Abi Gökhan Sakaltaş çalarken çaldığı şarkıları sıralamayla yazdım. Not defterime. Sıra sıra yazdım. Sıra sıra yazdım yazdım.
Hocam önemli.
Ertesi gün de yazdım. Ertesi sonra kendime bir playlist çıkardım. <laughs> Ondan sonra evet oradan sonra yürüdüm baba.
Gökhan abi.
<laughs> Yani sen zaten hepsi bütün müzikler de vardı. Niye? Gökhan abi verdi çünkü zaten hepsini bana. Ben sadece kompozisyon o şekilde çözdüm yani.
Tamam.
İfşaladık kendimizi de.
Gökhan abi dikkat et. Yani <laughs> kim gizli gizli diğerinin playlistinden çalıyor.
Ben.
<laughs> Ya.
Direkt ben yani.
Bak, bak bir de bu ne yapıyor biliyor musun?
Ben var ya hiç çalarım ya affetme.
Bak mesela bu Ahlilele Ehlele şarkısı var ya.
Evet, o gün hatırlıyorum, beraberdik hatta. Sen şarkıyı indirdin, dedin ki bu akşam bunu patlatacağım.
Bu ne yapıyor biliyor musun? Mesela o şarkıyı çalacak, tamam mı?
O gün de ben de indim.
Ben mekana mesela geliyorum. Mekanda beni görmüyor ya. Abi ne var ne yok çalmaya başlıyor, tamam mı?
Ee, yok ya.
Ben geldim mi hemen düşüyor, şarkıları değiştiriyor.
Hop düşüyor. Yokmuş. Yokmuş gibi devam.
<laughs> Aynısını ben de yapıyordum.
Ama bir ara fark ettim sen bu gene senin şarkılarından birini çalıyor böyle playlistinden. Sen geldin böyle.
Yok şimdi şöyle, onun playlisti onun flash'ından çalmıyor. Onun flash'ı kendisinde. Aynı müziklerimiz zaten şarkılar birbirimizde var zaten.
Şarkıyı.
Her hepimizde var.
Ha.
O an mesela diyorum ki ben bunu çalacağım. Çalıyorum.
İşte yapmaman lazım ama.
Son zaman, son
Bak burada da kardeşim
Tamam.
zamanlarda bunu çok yapıyorum.
şu konuyu kapatabilir miyiz? Bak gerçekten aynen.
Bak biz burada birbirimize gireriz zaten. Kapat bence de.
Gerçekten şu konuyu bir sal.
Heh.
Tamam mı?
Niye çalmayayım?
Bırak. Neden çalasın senin erken saat?
Çalmam gerekiyor ama.
Neyi çalman lazım?
O şarkı tamam erken saat müziği olmayabilir.
Oğlum erken saat millet mekana daha yeni girerken ahlelele ehlalaz diye mi giriyor?
Benim o an evet giriyor, duyan giriyor kanka.
<laughs> Allah Allah ya. Ben o şarkıyı duyar, o şarkıyı çaldın, gökte böyle ahlelele diye diye içeriye girdi millet.
<laughs> Evet. Oynuyor herkes.
Arap oldu mekan ama böyle.
Evet.
Şeyler geldi, herkes şey içti.
Yallah <laughs>
Neydi? Herkes moet içti mekan yıkıldı anasını satayım o gün.
Çeşmeye girdi kanka.
Of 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 of.
Kardeşim bırak bu işleri.
Oğlum kendine gel kendine.
Tamam tamam, diğer soruya geçiyorum. Kim sahnede daha çok artistlik yapar?
Çalacağım. Ben eskiden öyleydim ya.
Bu, bu eskiden. Kanka, o, o, bu konulara girersen bu çocuk şimdi
Bak sana bir şey yap. Eskiden var ya.
Çok dibe batacak değil mi?
yok dibe batmak değil. O eski Melih olsaydı şu an zaten buraya böyle gelmezdi.
Evet.
He.
O şu an burada nasıldı biliyor musun? Bak ve bana da bana da artısı vardı.
O zaman
Bana der, derdi ki kanka beraber gideceğiz hadi aynı takımları giyelim şöyle. Zaten ama ortalama gene renk uyumumuz gene aynı yani.
evet.
Kim daha çok D J'lik değil de influencer gibi takılıyor?
Influencer gibi mi?
Aynen.
Ben ben biraz daha oynarım.
Melih. Ben de öyle bir şey yok. Ama Melih, Melih de bir senedir öyle takılmıyor. Yani
Bir ara çok sardım, tamam mı? Bayağı olaylarım oldu. Bayağı beni linçlediler. Bayağı kişi avukata verdim.
Nasıl bir harbi böyle bir muhabbet olur mu?
Evet. Evet, bizim ikimizin videosunu ben o zaman biraz sarmıştım sosyal medyaya. Dedim ki atacağım. Mesela o zaman bir beach'te çalıyordum. Sonra Beşir'le bir tane çektik, attık. Affedersiniz ağzım biraz bozulacak. Arkadaş bizi videomuzu görüyor. Keşfete düşüyor video. Hikayesine ekliyor videomuzu. Hikayesine de koskocaman ebenizin şeyi yazıyor. Artık yeter diyor.
Melih de bunu bir gördüğü an dedi sen dedi kimsin direkt bak böyle yaptı.
Sen kimsin dedi.
Direkt dedi ben dedi bunu dedi avukata veriyordum aradı. Dedi ablacığım merhaba. Sana dedi bir tane dedi story atıyorum. Bir tane de profil. Hemen dedi bunu dava et.
<laughs>
<laughs> Çok linçlediler. Linçlesinler.
Valla benim çok da umurumda değil ya. Çünkü niye biliyor musun?
Vallahi evet.
Bizi seven kadar sevmeyen de var.
Ben şunu hissettim şu an.
Biz ona göre müzik yapıyoruz.
Bu video patlayacak, hepimiz hayat değişecek. Bak görürsünüz. Ben bunu söylüyorum.
Vallahi.
Ya da çok hissettim öyle ya. Bilmiyorum, böyle içimden bir anda.
Ben de hissettim.
Antalya'lı kanka öyle işte.
Antalya'lıyım ya kanka.
<laughs>
Son soruya geçiyorum. Kim bu sorulardan sonra trip atmaya en meyillidir?
Hiçbirimiz.
Ya biz oğlum öyle tribal enfeksiyon adam değiliz ki. Bu sence biz mesela genel olarak diyorlar ki evet yani tribalik de değil.
Biz direkt
Biz genel olarak tripli insan değiliz ki.
trip atmıyoruz. Biz direkt birbirimize kurulduk ya. Söylüyoruz, kapışıyoruz, bitiyor.
Ben mesela buna çok kuruldum, direkt hadi uzaklaş buradan diye böyle buna bir söyleyeyim.
Anlık.
Mevzu biter yani.
Oyunumuz bitti, sorularım da bitti. Geldiğiniz için çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz kardeşim.
Son olarak kendinizin söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Benim var.
Kendimiz.
Antalya'yla kanka.
<laughs> Benim söylemek istediğim tek bir şey var.
<laughs>
Herkes çok D J olmak istiyor. Gerçekten bu mesleğe çok böyle olabilitesi yüksek gözle bakıyor. Ama gerçekten ölçün, biçin, tartın. Çünkü D J'lik belirli bir sadece bir iş değil, bir yaşam tarzıdır. Eğer bu mesleği yapmayı düşünüyorsanız alacağınız eğitim de çok önemli. Gerçekten belirli bir kariyer planlaması yapın ve iki sene sonra nerede olacağınızı düşünerek bu işe başlayın. Bir mekanda resident D J olmakla farklı yerlere gitmek arasında çok büyük farklar var. Planlamanızı gerçekten buna göre yapın. Çok teşekkür ederim kardeşim.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ ol.
Eline sağlık kardeşim benim.
Vallahi çok sağ olun.
Ne demek kardeşim?
Dur, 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 dur.
Farkımız bunu
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, kendi düşüncelerinizi kesinlikle söylemeyi unutmayın. Beğenmeyi asla unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Ve size tekrardan teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Like, like, bolca like, beğeni,
Kendinize çok iyi bakın.
Antalya'yla kanka.
yorum, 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 yorum.
Görüşürüz.